Alacağınız olsun karınca kardeşler. Ah. Gece yiyip buldunuz beni.
Kızım. Hayır! Ah, bebeğim.
Gizem. Ne oldu canım, iyi misin? Neden ağlıyorsun?
Kabus gördüm. Çok kötüydü. Her taraf kan içindeydi. Bebeğim ölmüştü.
Tamam bak, korkacak bir şey yok, tamam mı? Bebeğimiz iyi.
Ona bir şey olursa ben ne yapacağım? Bebeğim.
Anladım canım ama bak sakin ol lütfen. Ne olur sakin ol.
Ne yapıyorsun ya?
Ben sadece...
Engin, bak kaç defa konuştuk. Sadece kağıt üstünde evliyiz biz. Bir daha sakın bana yaklaşmaya kalkma.
Ama ben...
İyiyim artık, çıkar mısın? Engin lütfen yalnız bırakır mısın beni?
Nasıl istersen.
Sabahtan beri yandım burada. Kocanın gömleklerini ben ütülüyorum, haberin var mı?
Ya geldiğimden beri bir rahat yüzü göstermedin ha, yemin ediyorum. Ne konuşuyorsun ya? Odama gidiyorum ben.
Gebe olmayaydın sorardım ya ben sana.
Ne diyorsun ya sen? Ha? Senden bir şey yapmanı isteyen mi oldu? Madem söyleneceksin yapma.
Kim yapacaktı o zaman? Oğlum rezil mi olsun sokaklarda? Sen mi ütüleyecektin gömlekleri, sosyete gülü?
Bıktım ya, bıktım. Üstüme gelme, zaten keyfim yok.
Niye hanımefendi? Öğleye kadar uyudun. Önüne yemeğini getirdim. Niye hala keyfin yokmuş?
Bıktım senden. Tamam bebeğim. Tamam canım, yok bir şey. Annenin biraz keyfi kaçtı o kadar.
Daha karılık yapmayı bilmiyor, bir de analık yapacak. İstersen doğurunca bebeğine de ben bakarım.
Yeter ya, yeter. Sabahtan beri bebeğime de bana da söylemediğini bırakmadın ya. Yeter, rahat bırak.
Anne. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ya sana kaç kere Gizem'i üzmeyeceksin dedim. Ya kızla ilgileneceğine, ona iyi davranacağına. Sen neler yapıyorsun ya?
Oğlum üstüme gelmesine ya. Vallahi kalpten gideceğim he.
Bak sana son kez söylüyorum, tamam mı? Karımla uğraşmaktan vazgeç. Zaten kabus gördü. Ne derse ikiletmeyeceksin.
Ya oğlum ben bir şey demedim ki.
Ya bırak yalan söylemeyi. Kendim duydum burada.
Bundan sonra Gizem'e daha fazla ilgi göstereceksin. Anladın mı?
Tamam oğlum, tamam.
Gizem ne istiyorsa yapılacak.
Tamam oğlum, tamam.
Canım bir şey istiyor mu?
Yok istemiyorum. Ya da istiyorum.
Ne istiyor?
Sizin oralarda bir hamur işi vardı ya. Neydi adı?
Kete mi?
Heh, ondan istiyorum.
Ya nereden biliyormuş onu da canı çekmiş?
Ve Engin anlatmıştı geçen sene. Ayrıca burada yemiştim ya.
Uzatma anneciğim, hadi iş başına.
Oğlum bu sıcakta kete yapılır mıymış? Başka zaman yapayım, başka şey yesin.
E ama canım onu çekti şimdi. Ayrıca annen bol bol yapsın. Belli ki canım kete aşeriyor.
Yapacak. Hem de iki tepsi yapacak.
İki tepsi mi? Oğlum sen beni bir dinlesene.
Sen şimdi bırak bunları. <clears throat> Git bak bakalım dolapta bir eksik varsa bakkaldan al gel de başla.
Tamam, bakkala da giderim. Kete de yaparım, ütüleri de yaparım.
Gel canım sen de otur.
Babaanne kete yapıyor.